Merhaba arkadaşlar. Bu güzeller Melanotaenia trifasciata Hapgood River. Trifasciata grubu bayağı geniş bir grup gökkuşaklarının içinde. İri gökkuşaklarından hmm, tam emin değilim ama onun üstünde tür ve varyetesi var. Hmm, Türkiye benim getirdiğim bu üçüncü varyete. Daha evvel Coin ve Kato River'ları getirmiştim. İki tür. Birisi biraz yeşilimsi, biri mavi bir tür. Bu Hapgood River'da daha kırmızı yoğunluklu. Bu balıklar geçen yıl Haziran ayında Avusturya'daki arkadaşım yumurta olarak getirivermişti buraya izne geldiğinde Fethiye'ye. Şimdi yani yaklaşık dokuz aylık balıklar bunlar. Haziran sonu, Temmuz başı gibi. Yok, Haziran sonu gibi yumurtadan çıktı bunlar burada Fethiye'de. Ve yavaş yavaş artık renklerini, güzelliklerini göstermeye başlıyorlar. Biliyorsunuz gökkuşakları birazcık sabır isteyen bir balık. Yani çok güzel oluyorlar. Hak, isimlerini gerçekten hak ediyorlar ama biraz sabırlı davranmak lazım. Büyümelerine fırsat vermek gerekiyor. Bunlar daha şimdi genç damızlık hayvanlar. Bunların da yavruları oldu. Onları da aldım türü e, sabitlemek için elimde. Ne olur ne olmaz sırf bir tank ne kadar çok da olsa şu anda bende bir tank da oldu mu her zaman bir risk işgal edebiliyor. Onun için bir tur yavrularını aldım. Çok olmamakla birlikte ve ayrı bir tankta onlar büyümekte şimdilik. Bunlar artık genç anaç oldu yani, öyle diyeyim size.
Ee, çeşitli Avustralya'nın çeşitli nehirlerinde yaşayan bir tür. Ee, ve her nehirde hemen hemen farklı bir renk varyetesi bulunan bir tür bu da. Onun için hep e, nehirlerin ismiyle türler anılıyor ve ayırt ediliyor. Bunlar Hapgood River'dan geliyor. E, o nehirden gelen balıklar. Şu anda birazcık güç gösterileri falan başladı bugün. üç dört gün evvel su değişimi yapmıştım. O biliyorsunuz gökkuşaklarında hep tetikliyor olayı. Çok yansıma var maalesef. Şu anda bugün çok güzel günlük güneşlikli bir gün olunca tam net çekim yapamadım. Anca bu kadar oluyorum. Çok kıpırdamak da istemiyorum ki bozmayayım hareketlerini diye. Evet. Türkiye'ye kazandığımız, kazandırdığımız üçüncü tür oluyor bu. Ee, Avrupa'da daha yaygındı eskiden. Yani Trifasciata grubunun içinde en yaygın türlerden birisiydi. Kırmızı rengi dolayı, dolayısıyla ama ondan sonra bir ara baya baya ortadan kayboldu. Sadece belli başlı gökkuşak seven arkadaşlarda kaldı desek olacak. Çünkü dışarıdan gelmiyor. Birazcık Asya'da üretim var ama onlar kalite olarak çok çok düşük. Karma üretim yapılıyor. O konuyu daha evvel de değinmiştim. Yani gökkuşaklarında çok yapılacak bir olay değil yani. İlle bir selektif üretim gerekiyor yani. Tek tek anaçlarını, en güzellerini bir grubun içinden seçip öyle üretim yapmanız lazım ki kaliteyi mümkün olduğu kadar yüksek tutabilirsiniz. Çünkü doğada da öyle. Dişiler en güzel, en gösterişli, en sağlıklı görünen erkekleri seçiyorlar üremek için. O da en parlak renkli, en cüsseli olanlar oluyor her zaman için. O şekilde belirleniyor ve e, belirtiyorlar çünkü e, sağlıklı olduklarını. Akvaryumda o şansları her zaman bulunmadığı için ki bendeki grup şu anda baya güzel büyük bir grup e, yetişenler. Yine de o, o görevi biz üstlenmemiz gerekiyor. Yani mümkün olduğu kadar en güzel anaçları bir grubun içinden seçip o şekilde üretim yapmak lazım. Evet, şu anda görüyorsunuz böyle güzel oyunlar, oynamalar başladı. Bu önümüzdeki gün ve aylar içinde daha da artacak. Boyları ilerledikçe güç gösterileri yoğunlaşacak. Her su değişiminden sonra daha da fazlalaşacak kesinlikle. Ara ara ben yine video çeker atarım size.
Bu tankta ben bir de şeylere bakıyorum. Görebileceğiz mi bir yerde? Ha, karşıda odunun üstünde bir tane geziyor. L üç yüz doksan yedilere şu vatoz, bundan on tane var burada. Ve onlara göre birazcık yoğun bir dizayn yapmıştım. Yani taşlar, yığma taşlar var içinde, işte saklanacak e, yuvaları falan var. E, tabii illaki mangrove kökü var çünkü onu biliyorsunuz bütün e, L serisinin çoğu, hepsi olmamakla birlikte çoğu ama bilhassa cüce vatozların hepsinde çok gerekli. Çünkü bunu e, kemiriyorlar ve bağırsaklarında lazım. Yani mangrove kökü olmazsa en azından bol bol yaprak vermek gerekiyor. Kuru ceviz yaprağı olabilir. Başka ne veriyordu arkadaşlar? Meşe yaprağı çok güzel. Ben onu daha çok e, tavsiye ediyorum. Tabii ki katapa yaprağı imkanınız varsa en sağlıklısı o. O aynı zamanda antiseptik bir özelliği de olduğu için e, bağırsaklardaki herhangi bir e, rahatsızlığına da iyi geliyor vatozlarda. Ama konuyu çok saptırmayayım şimdi. Yani demek istediğim, onlara göre dizayn yapmıştım burayı ve ısıyı da birazcık onun için yüksek tuttum. Karşıda görebilecek misiniz? Bakayım bir büyüteyim. Yok, çok belli olmuyor burada. Yani yirmi altı yirmi yedi derecede şu anda tank. Esasında gök kuşakları için bir tık fazla sıcak. Ama en azından bir kompromis yapmak durumundaydım. Vatozlar yirmi yedi yirmi sekiz seviyor. L serilerin çoğu. Bunlar da öyle. Bunlar yirmi altı yirmi yedide onlar idare ediyor. Aynı şekilde gök kuşakları da birazcık sıcağı idare ediyorlar. Ama güzel geliştiler. Bir sıkıntı olmadı. Sık sık su değişimi yapıyorum. Haftada bir kere yaklaşık yüzde yetmiş bu tankta. yüzde yetmiş, yüzde seksen yaptığım oluyor. O yönden ben biraz şanslıyım. Burada Fethiye'de Çiftlik mahallesinde oturuyoruz. Eskiden Çiftlik küçük bir belediyelikti. O zamanlar bizim belediyemiz ayrı bir hat su çekti buraya dağlardan. Onun için içme suyumuz çok güzel. Direkt çeşmeden doldurabiliyorum. Çok klor basılmadığını ilk önce kontrol ederek tabii. <clears throat> O yönde çok sıkıntım olmuyor o konuda. <clears throat> Evet, oradan oraya, oradan oraya zıpladık. Konular hep biliyorsunuz hobici olunca bitmiyor. Burada başka ne var bu tankta? Ee, Bir pirinç balığım var. Ee, Bu da çok güzel bir tür. Vovaro'yu çoğunuz tanır. Mavi olup yüzgeçleri erkeklerin kırmızısı olan Bunlar ona yüzde doksan beş benziyor. Aradaki en büyük fark erkeklerin biraz kızıl görünümde olmaları. Kur yaparken falan böyle kızıl lacivert, kızıl siyah oluyorlar. Ama şu anda tam kur yapan yok. Şurada bir tane şu giden hafif renk gösteriyor ama tam değil. Yok pardon, o değilmiştir. Nereye gitti? Objektifte bulamadım. Ha, şu odunun üzerinden gidiyor gibi olan da birazcık belli. Yani en azından koyuluğu belli. Çok net burada hem tankın ışığından dolayı olsun hem telefondan çekimden dolayı uzaktan çekiyorum çünkü balıkları rahatsız etmeyeyim diye. Şurada bir tane daha renklenmiş erkek var. Görebilecek misiniz? Çok net. Şu dişi öndeki açık renkteki. Ama erkekler işte kur yapmak üzereyken böyle şunun gibi kararıyor. Ve kızıl siyah, kızıl lacivert bir e, renge bürünüyor. Yani koyu bir rengin üstüne hafif bir kırmızılık belirleniyor. Bu da nadir olan bir şey pirinç balıklarında. <clears throat> Koyulaşması hepsi çoğunda oluyor da bu <clears throat> hafif kızıllık çoğunda olmuyor yani. O bunlar için özel bir tür. Bunu da yine bir gökkuşakçı arkadaşım vermişti bana bir toplantımızda. Burada birlikte takılıyorlar. Evet, görüyorsunuz bir mop da koydum içine. Yine yumurtla, yumurtlamalarını engellememek için dişilerin rahat rahat yumurtlasınlar. Şu anda çıkarmıyorum. Çünkü yeterince yavru bir posta aldım. İşi garantilemek için. Bunlar burada büyüsün. Mutlu mesut birbirlerinden takılsınlar şu anda. Görüyorsunuz hepsi bir batın yavru, yani aynı dönemde doğduğu halde boy farkları. Şuradaki erkekler ne kadar iri. Şurada arada küçük çok güzel kur yapıp oynayan şu iki erkek de var. Yani hepsi çok güzel ama boyut farkı illaki var. Doğada da bu böyle ama doğada işte çiftleşen genelde en iri, en renkleri oluyor. Onu da işte akvaryumda ona göre biz üreticiler ayarlamak durumundayız. Bu balıklardaki renk kalitesini yüksekte tutabilmek açısından. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdilik çoktan beri bir gökkuşağı videosu çekmemiştim. Burada keseyim olayı. Bayağı oldu. on bir buçuk dakika çekmişim yine. Ee, internetim halen sıkıntılı. Orada dinleyen telekomcu arkadaşlar varsa bir el atsınlar diyorum. <laughs> Tabii biraz zor benimkisi bir espri. Ee, ben kendim şahsen dört haftadır kapının önüne çıkmadım. Yani sadece kendi evim ve bahçemde takılıyorum. Balık odamda, bahçemde bir oda zaten. Bilen arkadaşlar biliyor. Onun için hepinize sağlıklı günler. Mümkün oldukça kalabiliyorsanız, imkanınız varsa evinizde kalın. Çok temas etmeyin insanlara.
Bu zor günleri bu şekilde mecburen geçireceğiz ki sonra daha sağlıklı, güzel günlerde hobimizle ilgilenebilelim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, iyi günler.